Hadi gözün aydın. Geldi seninki. Bak Dulucuğum ya. <laughs> Çok şükür. Nerede kaldın be birader? Vallahi mahsur kaldık burada. Vallahi kusura bakmayın yani. Sabah kör karanlığında kalktım Nalmur'a gittim. <laughs> bunlar kilit. Bu da alet çantası. Sen ne artık gerisi? Ne demek? lafı mı olur? Ben balata söküp takıyorum. Bunlar benim için çıtır çerez. Ee, borcumuz ne kadar? Yok ya o şimdi Demirbaş'a girdiği için biz yani o sıkıntı değil. Sessiz sakin hallet yeter. Sen hiç merak etme o iş bende. Ben neyi merak ediyorsam zaten bütün keten pereler sende çıkıyor. İşin bittikten sonra aşağıda diye bakırsın hadi eyvallah. Halledersin değil mi? Aşk olsun Yasemin. Ya bugüne kadar neyi halledemedim ben? Üf, bir kere de o kalabalık yapma ya. İşte nereye? Dükkana gidiyorum sen de hazırlan gel. ne olur? Yine bekleriz abicim. Şşş. gittiğine göre şu kıl arasak mı bir? Hadi. Evet. Birazdan kıl arıyoruz. Sen bizim yaptığımız her şeyi buraya rapor mu edin? Operasyon oğlum, operasyon. Herkesin attığımız adımdan haberi olsun. Tamam yaz. Demir şimdi bize Çaykovski. ...siz gelirseniz size de çay Bana da koy açık olsun. Yetiştim değil mi? Aramadınız değil mi? Yetiştim. Konuştunuz mu? Konuştunuz mu? yaptınız? Konuştunuz mu? Konuşmadınız değil mi? Konuşmadınız. Konuştum. Kaşırdım bir şey. Kaçırmadım. Güzel. Sen niye geldin birader? Birader yanlış anlama da ben de bu ekipten biriyim. Sen şimdi niye öyle diyorsun ki bana? Hayır yani telefonda konuşurken belki bir faydam dokunur diye geldim. Allah Allah. Tabii. Tabii dokunur dokunmaz mı? Sen ne dille düdüksün sen? Ama şimdi Demir kardeşim sen niye öyle diyorsun ki bana? Şimdi herkesin sende olduğu gibi böyle cicili bicili emojileri yok ki derdini anlatsın. Bak Allah belamı versin. Sana buradan telefonu bir fıydırırım yemin ederim pekmezin böyle kayar akar oradan aşağı. Şşt. Tamam. Allah Allah biz neyle uğraşıyoruz siz ne yapıyorsunuz olur mu ya? Sakin. Yasemin şu kılı hemen ara sonra olaysız da alalım hadi. Şşt. Tamam arıyorum. Susun. Hoparlör al. Tamam. Ya, dur dur daha biz gelmedik. Demir. Eyzanla gönmeni. Eyvallah. Kenan Baran'ın telefonu buyurun. Alo. Ben Yasemin. Avcı. <laughs> Kenan Bey'le görüşebilir miyim acaba? Kendisi şu anda jüri'si olduğu yemek programının çekiminde ben yardımcı olayım. Heh, şey e, geçenlerde Kenan beye kekimi tattırma fırsatı bulmuştum da ara beni demişti. Kek mi? E, evet büyülü kek desem acaba sizin için bir şey ifade eder mi? Ha evet evet bahsetmişti. Evet benim kekim e, şey... E şimdi biz has mantım olarak bir de restoranımızda ağırlamak istiyoruz Kenan Bey'i. E. Acaba boşluğu var mıdır? Yakın zamanda bir boşluğu yok ne yazık ki. Çok yoğun. Bu jürilik tüm vaktini alıyor. Ayrıca şu an dünya şeflerini ağırlıyor İstanbul'da. Sonra da aynı şef kafilesiyle Avrupa'ya tadım turuna çıkacaklar. Yani Ekim'den önce imkansız. İki ay sonra. Evet. Ekim ayı için sizi programa alayım. Tarih için bu numaradan aranacaksınız. İyi günler. Ekim'e kadar. Mı? O da gelirse. Of. Ayşen senin şu İtalyanların atölyesi ne zaman? Ekim'den çok önce. Zaten bize kim beklersek. Batarız. Oh. Yok bizim kesin bir şey yapmamız lazım ama ne? Çok Ay. aldık yine babaanne. Ey, ee? ne yapacaksın yavrum bir haftalık şey alıyoruz tabi. Oh. oh. Aa, babaanne. Ha, Bu dörtlü kafa kafaya vermiş ne yapıyorlar orada? Eh Ayşen eh demiş. Siz yürü. Yürü. kalk kalk. kalk, kalk, kalk. Gençler. Sultanım hoş Allah geldiniz. muhabbetinizi arttırsın maşallah. Ne vereyim ablama? Abi bir şey verme ablana. Ee, benim izninizle çıkmam lazım. <laughs> i̇yi günler. Karıcığım iyi günler. <laughs> Telefonu unuttum. Akşam çatı katı abine söylersin. E madem benim de kekim vardı fırında. Ay <laughs> kekin yansın inşallah. Ee, ben de... Sen dur bakalım. Sen de otur. Çam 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 çam. Babanız size ne tembih etti ha? Ya babaanne. Sus! Ne? Hani siz bu kiracıları beğenmiyoruz diye cen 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 her yerde konuşuyordunuz. Ne şimdi bu çaylar maylar oh! Hı? Vallahi müşteri... Hoş geldiniz. Buyurun buyurun hemen ben şu iki masayı birleştiriyorum. Ee, hemen size şey yapacağım. Ama olur öyle olur hiçbir şey olmaz. Çocukları başa alırız değil mi? Ayşe mutfağa fırla. Tamam tamam abicim hemen. Şöyle verelim. Babaanne biz bu kiracıların aklını alalım derken bunlar bizimkilerin aklını alıyor. Ne yapacağız biz? Enselerinden ayrılmayacağız. Yapacak başka bir şey yok. Geç bakalım geç bakalım. Kıbrıcık Kolay gelsin Demir. Yasemin Hanım, ne mantısı kız bu? Özbek. Aa. Sen balık kesirli diye misin? Ay Demir. Tamam. Yani şimdi bu sinop mantısından sonra şimdi başımıza bir de Özbek mantısı mı çıktı? Ya Sultanım ne alakası var? Biz şimdi Kayserili olmasak Kayseri mantısı yapamaz mıyız? Olmaz. Güzel olmaz. Peki şimdi biz Kayseriliyiz diye illa ilelebet Kayseri mantısı mı yapmak zorundayız? Evet. <laughs> o zaman izninizle. Ben gideyim de birazcık höşmerim çalışayım. Malum balık esirliyim ya. Şimdi bu bana laf mı soktu? Sana kim laf sokabilir? Ne haddine ya? Öyle bir şey olabilir mi babaanne? Sen kıza ne dedin? Balık eserindesin, hoş merim. Bilakis kız senin lafını dinliyor. Hoş çalışmaya gitti içeri. Bakar mısınız? ses bulabilir miyim lütfen? Ne demek ya? Babaanne. Ha? Şu giden Kıbırcık, o saman saçlı kızı bize karşı savundu mu, bana mı öyle geldi? Savundu. Ha.